Tanıt bakalım bize dondurmaları. Buz parmak.
Buz parmak.
O da neymiş? Yaz buz. Kalem sanki içindeki.
Bu beyaz buz.
Evet, Burak da çok sevindi.
Aa, bu süt, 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 sütlü dondurma.
O da süt. Hemen açalım, tadına bakalım. İlk önce buz parmağı aç istersen. Ya da kalem dondurmayı aç. Kendin bilirsin.
Bunu açacağım.
Aç hemen. Merakla bekliyorum ben de. Evet, burada bir tane.
Açtım. Açtım. Ve içinden parmak çıkıyor.
Evet.
Din din. Ve limon kokuyor.
Bu da buz parmak. Değil, kalem pardon. Hadi al bakalım. Sevecek mi? Sevdin mi?
Anne tadına bakalım mı?
Dur. Tamam, bakıyor işte kardeşin. Sen de kendinkine bakıyorsun.
Anne bak. Bakayım buna.
Bak bak hadi. Ye bakalım, ye.
Hem limon da kokuyor hem de limon tadı. Çok beğendim.
Sen de beğendin mi Burak? Güzel mi? Al bakalım.
Ben beğendim. Ben buraya gelip gelip bu dondurmaları.
Oo, dondurmayı ısırdı Burak yani. Ama biraz da ekşimsi olduğu için. Geç karşıya oğlum, nereye gidiyorsun? Sen beğendin mi şimdi onu? Çok beğendin. Kardeşin kalemliği biraz mayhoş buldu. Onun için ona sütüden vereceğiz. Bakın arkadaşlar. Bu da mini mini milk. 50 kuruş. Çok pahalı bir dondurma değil. Ama sadece süt olduğu için yemesi daha güzel. Al bakalım. Onu da sevmedi o galiba. Toprak. Nasıl? Limonlu mu? Bu da limonlu.
Yani ekşi.
Ama ferahlatıyor mu? Kardeşin de onun tadına bakabilir mi? Kardeşine de bir baktır bakalım, onu beğenecek mi?
Buz ama kıramaz.
Hı hı. Bu şey, onu açmaya çalışıyor ama. Bundan ye bakayım. Bundan ye. <laughs> İnanamıyorum, yemiyor. Mayhoş olduğu için. Sütlüden yer mi acaba? Bundan. Evet, sütlüyü yiyor. Ama demek ki bu buz parmak olan. Evet, şöyle tutalım. Arkadaşlar bu buz parmak ne kadar bunun fiyatı, buz parmağı fiyatı?
50 kuruş ya da 75 kuruş sanıyorum.
75 kuruş değil.
75 kuruşmuş. Bu da parmak. Sen onu yemedin ama, alıyorsun ama. Bir ye bakayım. Çok sevmedim. Evet, anlaşıldı. Biz buramıza
Anne ben bunu oturmasın.
devam ediyoruz. Efendim? Tamam, yiyebilirsin.
Yani
Bir dakika sen kardeşin buz parmağı aldı gidiyor. Sen birazdan kalem dondurmayı... Ama bir dakika. Bunun da tadına bak. İkisinin arasındaki farkı bana söyle. Aynı mı?
bu da farklı.
Ha, hangisi daha güzel? Hangisi? Parmak mı daha güzel diyorsun? Tamam. Teşekkür ediyoruz. Evet, parmak olan biraz limon olduğu için ekşi ama buz parmak sanırım daha güzel. Ama onların hiçbirini yemek istemiyorsanız bu sütlü dondurma hepsinden daha güzel. Yani neymiş adı? Mini milk. Hem de 50 kuruş. Diğeri de bakın yaz buz. Şöyle. Bunun bir portakallısı bir de limonlusu varmış. Arkadaşlar biz diğer yaz buzu da açtık. O da portakallı çıktı. Nasıl? Ekşi. Limonunun tadına bak bir de buradakinin. Bu portakallı ekşi diyorsun. Bakayım.
Hayır, limon da ekşi. Orada limon var.
Hı.
Bir değişiklik. Çok soğuk bir tane.
Portakallı güzel bence. Getir az bir bakayım, ben de bakmadan. Arkadaşlar bu dondurma yani buz parmak bildiğiniz bir limonata gibi. Kesinlikle tavsiye edebilirim. Bu yaz buzların da portakallısını kesinlikle tavsiye edebilirim. Yazın özellikle çok sıcakladığınızda 75 kuruşa size adeta böyle buz parçacıklı bir portakal suyu içiyormuşçasına size o heyecan verecektir. Küçük bebekler için de sütlü mini milk çok ideal, 50 kuruş bakın fiyatı.